Evet, otuz sekizinci denememden merhabalar. Ee, artık bir kameram var. Onun haricinde ne diyeceğimi bilmiyorum ama başlayayım. Genel cerrahi stajı devam ediyor. Ee, depremden daha önce denemelerimde <laughs> bahsettim. Fakat de, bahsetmekten sonrasında vazgeçtim çünkü hem ben çok kötü etkilendim. Ee, tekrar e, nasıl diyeyim, taşikardi durumu böyle meydana geliyor. Hala da çok e, hepimizin kötü etkilendiğini az buçuk tahmin edebiliyorum. Ama tek bir şey söyleyeceğim. Etkilenmeyen hiçbir şey olmamış gibi davranan insanlara kırgınım. Eminim hepiniz kırgınsınız. Yani en azından büyük bir çoğunluğunuz. Baştan kızgınlıktı. Şu an çok büyük kırgınlık duyuyorum. İnsanın sürekli kızgınlık duyması belki mümkün değil. Ondan kaynaklıdır. Tek diyeceğim bu. Ve hepinize geçmiş olsun diyorum. Yani diyecek başka bir sözüm yok. Sabır dilerim. Gelelim dördüncü sınıf genel cerrahisine. Genel cerrahi çok zor bir staj değil. Dahiliyeyi aldıktan sonra hele e, genel cerrahi stajı alıyorsanız çok rahat edebileceğiniz bir staj. Fakat bizim stajlarımızdaki, yani genel cerrahideki problem şu. Değişik algoritmalar var ve buna göre geçiyorsun. Yani şey, sınav başarına ya da e, şey başarına göre değil. Bu algoritmayı çok çözebilmiş değil insanlar. Sadece tek bir şey çözebilmişler ve bu beni daha da ürkütüyor. Genelde e, kız öğrenciler geçip erkek öğrencilerin büyük çoğunluğu kalıyormuş ve ben buna rağmen kalırsam iyice rezil olacakmış gibi hissediyorum ve kalacağımı hissediyorum <laughs> işin kötüsü. Ee, bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Böyle çalışmaya çalışıyorum. Sınava çok az kaldı. E, demin tırtılı aşı olmaya götürdüm. Aa, uzun zaman kazık yemişim. Bu aralar kazık yemiyorum. Yani bilinçli bir şey de değil tabii de. Kazık yemem de bilinçli değildi. Onun haricinde düşünelim. Okulu çok bırakmak istedim. Yani tekrar ara vermek istedim. Bu olaylar vesaire her şey derken şey oldu böyle. Yani hayatın, hayat yani gelip geçip gidiyor ve hiçbir şey yapamıyorsun. Ee, bu benim kalbime çok ağır gelmeye başladı. yirmi dört yaşımı bir daha hiç kimse geri vermeyecek. Öbürlerini de vermeyecek ama en azından yirmi dört yaşımın başındayım ve bu benim elimde. Ee, fakat işte Türk aile yapısında bunu anlatmak çok mümkün değil.
Yani en kötüsü de şundan şey yapıyorum. Mesela hep işte şey oldu. Sıkıntı oldu bu stajlarda sürekli. Ee, pediatri kaldı. Ondan sonra kardiyo kaldı. Kardiyoda yoktan yere kaldık yani saçma sapan bir sebepten. <laughs> Bizi bırakıp bizim e, kalmamıza sebep olan kişiler geçti falan. E, bu arada hiç olayla alakası olmayan insanlar da kaldı. Yani neyse. Bu arada kardiyoloji sınavına girdikten sonra o kadar rahatladım ki. Ay ay. Bunu düşünmek gene de istemiyorum ama. Şimdi genel cerrahi sınavı var Cuma'ya. Ben çalışmaya çalışıyorum. Çalıştığım bir arkadaşım vardı. Hala, hala arkadaşım zaten de hani şu an onunla çalışmıyorum. Ona birazcık da onun da kırgınım. Yani insan her zaman tam e, teşekkürlü devam etmek istemeyebilir. Biz ne bileyim yetişkin bireyleriz. Mesela ben bugün canım ders çalışmak istemiyor diyebilirim ya da öbür gün ya da bir sonraki gün. Ee, önceliklerim farklı olabilir zaman zaman. Tabii ki de yani depresyon belirtisi olmayacak şekilde ki şu an tamam e, anksiyetik bir halime dönüş yapmış olabilirim ama depresyonda olduğumu çok düşünmüyorum. Ee, bilmiyorum yani değer verdiğim şeylerle ilgilenmek istiyorum ama bazen bizi seven insanlar bunları anlayamayabiliyor. Nasıl ifade edeceğimi de çok e, bilemiyorum. Bu aralar sözüm çok kıt. Ama yani resim yapmak istiyorum en basitinden. Ne bileyim. Güzel bir gün geçirmek istiyorum. Oturup bir film izlemek istiyorum. Bu tarz şeyler insani. Ama böyle bir hakkımız galiba yok. Bu videoyu kapattıktan sonra tekrar çalışmaya çalışacağım. Ama şunu gördüm. Geçen bir video çekmeyi denedim. Ee, hani bu çalış benimle videoları oluyor ya, onun gibi bir şey ama ben kendim için yaptım bunu ve e, kamerayı koydum. Hala kamerayı koyduğum için telefonda oynamamış oluyorum. Telefonu koydum yani kameram yok. Ee, ve bir saat boyunca ders çalıştım. Gerçekten hiçbir şey yapmamaya çalıştım. Masadan kalkmamaya, bahanelerle kalkmamaya çalıştım. Ve ona rağmen şunu gördüm. Sürekli şöyleyim. Sonra çalışıyorum. Sonra sonra böyle yani. Hiçbir şey yapamazsam tırtılla sürekli irtibat halindeydim. Şunu gördüm. Yani çocukluktan bu yana elbette ki bir şeyler eklemişim. Yani bir şey demiyorum ama eklemişimdir tabii ki de. E, hafıza kapasitemin arttığının farkındayım ama mesela dikkat kapasitem bence hiç değişmemiş. O videoyu izlediğimde şok oldum yani ve hiçbir şey yapmadığımı düşünüyordum.
Biraz kırıcı oldu benim için. Ama şunu da öğrenmiş oldum. Yani belli şeylerin bir potansiyeli var. Nasıl anlatacağım tam ifade edemiyorum ama bu işçi problemleri var ya, onun gibi bir şey. Yani hızlı yapsanız da yavaş yapsanız da hız, işçi problemleri gibi değil de tam nasıl ifade edeceğimi düşünüyorum. Şu an doğru benzetmeyi de bulamadım. Hızlı yapsanız da yavaş yapsanız da gittiğiniz yol değişmiyor. Aynı şeyi yapıyorsunuz. Benim için öyle yani. Benim kendim için fark ettiğim şey bu. Ve bunu görmek beni şey yaptı. Ee, hani neden uğraşıyorum gibi bir şey oldu. Neden uğraşıyorum derken yani neden kendimi çok yoruyorum ki, hırpalıyorum ki gibi bir şey oldu. Ee, ben de kendime daha çok zaman ayırmak istediğimi fark ettim. Dediğim gibi bu son olaylarda etkisiyle. Ee, çünkü bu yaşım geri gelmeyecek yani. Gelmeyecek. Bu bir kere yaşanacak, bir kere, bir kere. Ha, şöyle de düşünebilir bana e, nasihat vermek isteyen bir kişi. Evet, bu yaşın bir kere gelecek, otur it gibi çalış da diyebilir. Haklıdır da. Bilmiyorum yani şu anki yaşımda bunların cevabını veremiyorum açıkçası. Belki otuzlarımda hangisinin daha doğru olduğunu anlarım. Belki de o zaman bile çözememiş olurum ama değerli hissetmek istiyorum. Yani gerçekten değerli hissetmek istiyorum. Bu şey olarak sevgi açısından değil, kendimi sevmek açısından, kendimi iyi hissettirmek açısından çıkıp dolaşabilmek istiyorum. Ne bileyim, günümün iki saatini dışarıda yürüyerek geçirebilmek istiyorum. Bir parka oturabilmek istiyorum. Ee, film izleyebilmek istiyorum rahat rahat, ders çalışacak mıyım diye düşünmeden, çarpı iki hızı almadan bir film izlemek istiyorum. Ee, bir resim yapabilmek istiyorum. Bunlar şey değil tabii ki, yani şımarıklık boyutunda da düşünmeyin. Basit şeyler ama ee, ya hani insan bazen tembel olmak istiyor. Ben bunu istiyorum. Gerçekten istiyorum ve aileme ifade de edemiyorum. Mesela kardeşim sınava hazırlanıyor. Kötü gelecek muhtemelen sınav sonucu belki ama şunu göremiyorlar. Yani o daha on dokuz yaşında ve bırak e, nasıl istiyorsa öyle yapsın. Bırak hata yapsın. Bırak beş yıl sonra sınava tekrar hazırlansın. Bırak on yıl sonra hazırlansın. Sen onun zaman kaybettiğini düşünüyorsun ama belki zaman kazanıyor. Bunu sen bilemezsin. Annemlere bunu bile anlatamıyorum. Yani e, keşke anlatabilsem. İyi niyetli olduklarının farkındayım. Ama ya ömür bu ya, bitip gidiyor. Bırak, bırak istediğim gibi yaşayayım. Benim kastettiğim itlik kopukluk değil. <sighs> Niye bunları anlattım bilmiyorum. Neyse. Öyle istediğim şey bu. <laughs> Her an okulu bırakıp buradan toz olup gidebilirim ama yapmayacağım. Okulu da devam ettireceğim elimden gelince. Muhtemelen birçoğundan kalacağım ama içimden bir ses bütten hep geçeceğimi söylüyor. Öyle hissediyorum ama o kadar çok stajı bırakırsam büte kadar yani çalışma ihtimalim de olmayacak ve şu anda Ramazan geliyor. Ramazan'da da herhalde göğüs mü önce acaba benim acil mi yoksa emin değilim. Bunlar da bir şeye saracak tahminim. Ve her şeyi bir bahane üretmiş olmak istemiyorum. Başarısız olmak istiyorum belki. Yani e, bahane de üretmek istemiyorum. Başarısızım, tembelim, kötüyüm demek istiyorum. Bu benim en doğal hakkım değil mi? Ben insan değil miyim yani? <sighs> Neyse, çok konuştum. Ee, oturacağım, ders çalışacağım. Belki bir gün canlı yayın açarım, hep beraber çalışırız. Hepinize